Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Brawl Stars'a güncelleme videosu çekmiştim geçenlerde. Bugün de sizlerle birlikte sıcak bölge kalıcı olarak geldi artık. Kalıcı olarak geldiği için bir denemek istedim. Tabii ki yine boş durmadım. Görevlerden sandıklarımız var. Hemen önce onları bir açalım. Hiçbir videoyu boş bırakmak istemiyorum. Yani bir tane de olsa kutu, sandık, diğer oyunlarda da olsun yapalım. Evet. Bu arada videomuza like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Böylece sizlerin de istekleri benim için önemli olmuş olur. Yani yazarsınız falan. Yani abone olursanız falan beni mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi sıcak bölgeyi bir deneyelim. Bildiğiniz üzere sıcak bölgede mavi taraf bizim, kırmızı taraf onların oluyor. Bak şu anda ortak. Biz hangisine girersek. Şimdi onlar girdi, kırmızı başladı. Biz ben de girdim. Attım hemen onları abi dışarı. Bizim diğer taraftan Frank de darlıyor. Ben de buradan bir şeyler yapmaya çalıştık ama biz öldük. Frank de öldü. Şu an yirmi biriz. dokuz. Bayağı eğlenceli bir mod. Ama bizim grup halinde oynamamız lazım ki ben niye El Primo ile girmişim? O da şu an takım arkadaşlarım sövüyor olsa gerek. Ya bir görev tamamlıyordum. Oradan kalmış. Evet. Bu benim için büyük bir hüsran. Frank orada bir şeyler yaparsa ama öne geçeriz. Ben de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Frank öldü. Tara mara hepsi gitti abi ya. Beni oraya duvarladılar. Evet, bu olmadı arkadaşlar. Ya karakter yüzünden olmadı. <laughs> Bayağı takım arkadaşlarını trolledim ya. El Primo ile girilir mi buraya ya? E zaten bir tane de salak yanımızda var yani. Bu bile bile girdiyse bu da gitmiş Frank'le girmiş. Hadi ben görev yaparken unuttum. Bahanem var. Böyle bir karakter olabilir mi ya? Frank'le gelmiş adam. Adamlar yüzde yüz tamamladı ya. Tamam. Şimdi hatamızı telafi edeceğiz. Bir Pam alalım abi. Ondan sonra hadi bakayım karşımızda dursunlar. Sıcak bölgede Pam oynanır. Yani saçma sapan El Primo almışız. Ne gidebiliyoruz ne gelebiliyoruz. Hantal bir şey. Oldu olacak sekiz bit alsaydık. Şimdi abi Pam'le pat pat pat. Yanımızda da Bibi ile Shelly aldık. Ben Bibi ile ortak gideceğim. Hasar çok yüksek. Buraya da Darryl'in tek gelmesi bizi kâra sokar. Burası bizim. Botları var herhalde bir de. Evet evet kasabildiğimiz kadar. Shelly sen de diğer tarafı tut. Yani aklın varsa. Çünkü bunlar bizle burada savaşırken abi. Diğer aynen aynen sen diğer tarafa oyna. Burada bayağı iyiyiz. Ah, öyle bir oynadı ki.
Şu anda inanılmaz bir şekilde Crow orada puan kasıyor. Buna izin veremeyiz. Shelly de diğer tarafta kasıyor. Shelly'nin kasması iyi ama Crow falan buradan atmalıyız bunları. Hemen şuraya bir taret abi. Hepsini oradan perişan ettik. Biliyordum Bibi ile takıldığımda başarabileceğimizi. <laughs> Dar, Darle orada bizim Shelly ile kafayı sıyırdı. Gel abi gel. O her zaman olur mu sanıyorsun sen Zibidi? Hep aynı şey olacak sanıyor. Ha böyle geçiririz. E, karakter yüzünden daha demin bir mağlubiyet yaşadık. Level de atlamış olduk. Peki bir tekrarımız daha yok mu? Shelly çıkarsa gireceğim. Çıktı büyük ihtimal. Shelly daha girme ya. Başka oyuncular gelsin istiyordum. Olsun, bir tane değişik karakter gelecek. O da Carl oldu. Ben bu sefer Shelly ile takılacağım. Bakalım Shelly, Shelly'nin oyunu geç yükleniyor abi. Değişik bir şekilde. Madem internet kötü niye giriyorsun? E lan ben şimdi buraya mı girsem oraya mı girsem bir kararsız kaldım. Ya Shelly neredesin ya? Tamam abi. Shelly orayı temiz... Ya niye çıkıyorsun? Şu an eşit mi doluyor? Aynen. İki tarafta da bir kişi var diye galiba. Ya sen beni alacak adam mısın ya? Bir git şuradan. Al sen bakayım şu tareti bir kafana. Kırmızı bölgeyi de bırakmadım. Sıcak bölgeyi. Güzel. Benim burada olmam. Benim burada olmam o kadar işe yaradı ki şu an. Yani kimsenin bana ne bulaştığı var ne başka bir şey. Taretim de var abi. Temizim. Doldur sen ultini. Sanki çok da bir işine yarayacak ha. Kestim onu. Bir tane de taret buraya. Yine ele geçirdik. Shelly orada müthiş iş yaptı. Artık ben buradan burayı bırakmam. Bu maçta da önemli katkım olduğunu düşünüyorum. Yani Poco'yu defalarca kestim. Burayı alırken de sonrasında da. Yani burayı hiçbir şekilde vermedim. Vermem de zaten artık. Al bakayım kafana. Bir tane daha taret kuralım. Ultimiz zaten. Aynen. Sıcak o kadar ilk başlarda darladılar ki Shelly'nin gelmemesi çok kızdırdı. Ama üstesinden geldik. Bakın buradan bir türlü çıkamadım. Çıkartamadılar. Onlarınki biraz fazla mı doluyor iki kişiler diye abi. Buraya Spike'ı yolladı. Baş edemedi benimle. Ne yapıyorsun abi sen ya? Bayağı kaçarak oynadı.
Size ben bir şey diyeyim mi? Buraya kazanmanız lazım bu arada. Dur gel. Tamam. Biraz bu kafa kafaya gitti. Kafa kafaya gitmesi de normal. Shelly o kadar geç geldi ki zaten biz yüzde otuz geriden başladık gibi oldu. Evet, bunu göstermiş oldum. Sıcak bölge böyle ve artık devamlı bizimle. Geçenlerde de gelmişti biliyorsunuz. Süper şehir geldiğinde de oynayacağım. Son olarak sizlerle bir de birkaç kere de hesaplaşma atalım. Bizim biliyorsunuz haritamız yeni geldi, o da. Göstereyim size. Darly'mizle. Ee, geçen de upgrade videosu çektiğim için şey olmuş. Altınım yok. Bakalım abi. Şu an bayağı iyi. Tamamdır. Burayı da hop çok iyi bir şekilde hallettik. Siz orada birbirinizi öldürün abi. Ya sen kimsin kardeşim ya? Bana ulti multi atacak oralardan ya. Ay yanlışlıkla aksesuara bastım, iş yaptı. Yani az da olsa hasar verdim, boşlukta basmadım yani. Ultimiz elimizde dursun. Bir ihtiyacımız olur. Yani ölecekken kaçmak olsun. Veyahut da kolay bir rakip buluruz, üstüne uçarız. Şimdi tutup da Bull'ün üstüne gitmeyiz ama. Oo, buradaki iki tanesi var ya bize mücevher neredeyse ya. Oh. yedi tane yük. Bayağı yani Darly'ye güçlü kılar. Artık bir korkumuzun kaldığını düşünmüyorum. Şu çalılıklardan Shelly falan çıkar diye girmeyeceğim. Dağlana var. Kontrollü oynayalım. Şurada bir Jackie var abi. Jackie'ye gidebiliriz. Jackie bize ne yapacak ki? Güzel. Bizden korkusuna Ricochet'e falan pushluyor. Ben Ricochet diyorum ona. Gördüğünüz gibi evet. Ya bir tane daha vursam alabilirdim ama alttan Rico o kadar darladı ki. Önce kafayı Jackie'ye diktim. Devam devam abi. on bir bin kupaya yolculuk biliyorsunuz yapacağız. Bu arada yeni güncellemelerden bahsedeyim. Piper'ın gümüş ve altın, saf altın, saf gümüş. Ondan sonra Shelly'nin, Leon'un hatırlıyorum. Darly'nin, bir de herhalde va onu hatırlayamadım. Yorumlara yazabilirsiniz. beş tane karaktere gümüş ve alt, saf altın, saf gümüş şeyleri gelmiş. Ee, skinleri. Onlar işte yeni güncellemeyle. Nani'nin şeyi değişmiş. Nani'de bayağı değişiklik olmuş. Bayağı iyi hale gelmiş. Onu sizlere göstereyim bu maçtan sonra. Ondan sonra yuvarlağı falan küçülmüş. Vuruşu hep aynı artık. Hani kısaya falan vuruyordu ya. Şimdi videoda ben size gösteririm burada. Öyle yeni güncelleme yani altı Temmuz'da da bayağı güzel şeyler olacağını söylüyorlar.
Bakalım bu sezon bittiğinde P E S Royale'de falan, Brawl Pass'te falan bir şeyler olur mu acaba? Ben de düşünmüyor değilim. Burada mısın kardeşim? Yani bunu buraya koyup da burada da durmazsın ya. Bak ben gene aksesuarıma bastım, bastım yanlışlıkla. Bakalım. dört kişi kaldı yine. Bundan sonra bir Nani'yi deneyelim. Burada da denenmez ama Nani'yi de şeyde deneyelim ya. Sıcak bölgede falan mı denesek? Nerede denesek? Buralara mayın mı attın sen cidden ya? Sen kafayı sıyırmışsın. Beni mi öldüreceksin? Daha nasıl dört kişi olabilir ya burada? Buradan bir dalalım bakalım. Oha, hala birileri var. Burada mısın? Ya Dynamike. Geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme be kardeşim. <laughs> Dynamike öldük ya. Tamam. Şimdi Nani Nani'yi acaba nerede deneyebilirim? Onu düşünürken öldüm de. Yani bu haritada asla olmaz. Direkt öldürürler. Bakın Nani görmüş olduğunuz gibi güçlendirmesi de yeni geldi. Nani'ye nerede bak. Tamam, madem sıcak bölge bölümü çekiyoruz, burada bir deneyelim. Bakın şimdi. Vurduğumuzda bazen kısa bazen uzun atıyor ya. Ana ayarlamamız gerekiyor. Bakın şimdi otomatik basacağım. Hop. Görüyor musunuz? Bak. Böyle ayarlamaya gerek yok. Bak patates. Yani bunu o kadar iyi yapmışlar ki artık yani oynanabilir bir karakter haline gelmiş. Bakın. Yani hiç zorlanmıyorsun. Vurur muyum, vuramam mı? Çünkü bazen saçma sapan yerlere vuruyordu ilk geldiğinde. Bayağı kullanılması zor olduğu için biliyorsunuz en sevmediğim karakter bile demiştim Mortis'ten sonra tabi. Ama yine de artık aa ben niye burada değilim? Gördüğünüz gibi yani direkt yok edici güç. Önümüzde açtık. V'nin önünü açmak için yapmamıştım aslında da çaktırmayın. Atamadım ultiyi. Bakın nereden nereden vuruyorum yani böyle böyle değil. Bakar mısınız? Öyle bir güzel hale getirmişler ki. Verdim tabii karşıda hemen almış Nani. Akıl almaz bir hasarımız var. Ben kendimi feda ettim. Bir kaçtı ama. Ya ona vurabilseydin. Şu an seksen üç elli altı. Bakalım. Tamam tamam onu da kestik ya büyük ihtimal. Güzel oldu. Şuradan da bir senin üzerine kardeşim. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Git buradan. Oh baksanıza nerelere atıyorum ya. Baya böyle bir karakter olabilir mi? Tamam doksan üç artık al sen de şurayı. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve kazandık arkadaşlar. Yani Nani'yi göstermek istediğim için biraz öldüm. Yıldız oyuncu olmama rağmen bunu kabul ediyorum. O yüzden biraz kafa kafaya oldu. E işte Nani de bu şekilde. Bir de dükkanda mıydı? Şeyler geldi.
Dükkan açıldı. Bir bakalım. Yok, bana gelmemiş. Aa, hemen E M Z'yi de çekelim. Videomuz boş kalmasın. Artık öğrenci E M Z'miz de var. Onu da bir deneyelim. Sonra videomuzu bitiririz. Öğrenci E M Z gelmiş. Yo, seçmedim ki. Ben de kafayı kırdım ha. Öğrenci E M Z ile birlikte de bir sıcak bölge attıktan sonra bir de sekiz kupa veriyor. Bayağı iyi yani. yüzde yüze kadar doldurup sekiz kupa alıyorsunuz. Doldurmaya da gerek yok aslında. üç dakika var bakın yukarıda. Ama üç dakika yani çok uzun bir süre. Hemen bir buçuk iki dakikada sekiz kupa alabilirsiniz. En zor şeyi. Çünkü yüzde yüz doluyor yani. Bakar mısınız? Evet, bu, yani öyle bir harita yapmışlar ki şu an her karakterle güzel oynanabiliyor. Ha, mister P kim ya? Bu arada vuruş şeyim bitti yani. mister P kim derken orada şey de var. Yanına Nani'yi de getirmiş. Nani zaten ölümcül. Daha deminki maç oynadık. Taner'den nereye vuruyor? Öyle bir güncelleme getirmişler. Karakter yani çok iyi bir duruma gelmiş artık. Bakar mısınız? Patates etti beni. Tamam abi, orayı da aldım. Sana bir de burada ulti açayım. Biraz kastı. Kayıt herhalde uzun oldu. Ama gerçekten E M Z'yi de görmüşken oynamak istedim. Kusura bakmayın. Kasarak da kazanabiliriz. Ya niye çıktınız bölgeden? Zaten farklı alıyoruz. Hadi alın. Ya inanılmaz bölge değiştirdiler ya. Yan tarafa gelen yoktu ya. Savaşın içine girdiler. Bak Nani burada kurnazlık yapıyor. Ben yapayım kurnazlığı. Hazır kimse dalmıyor abi. Buraya girsenize. Bastım abi ultiyi. Hop, güzel bir şekilde bunu da bunu farkla kazandık. E M Z falan böyle yerlerde çok iş yapıyor. Bakın hepsinde yıldız oyuncu olduk. Bunu da göstermiş oldum. İşte yeni güncelleme böyle. İki bölüm daha anlatmak istedim. Geçen de çekmiştim zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atın. Abone de olursanız mutlu olurum. Videoları takipte de kalabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.